İşle beraberlik kavramız. İşle geçirey, işle geçirey, işle güle. Sayın Cumhurbaşkanı, Sayın Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı, Sayın Başbakan, Ana Muhalefet Partisi'nin Sayın Genel Başkanı, Sayın Genel Kurmay Başkanı, siyasi partilerimizin ve sivil toplum kuruluşlarının değerli temsilcileri, bu mahşeri kalabalığı yere göğe sığmayan bu izdamı tazimle selamlıyorum. Yurdun <laughs> her köşesinden kardeşlerimi bağrıma basıyorum. <laughs> Heyecanımız güç veriyor. Nurlu geleceği ve zorla dayatılan geceyi aydınlatıyor. Tüm Türkiye'yi hasretle kucaklıyor. Hepinize sevgi ve hürmetlerimi sunuyorum. Görüşümüzü kabartacak. Bu ihtişamlı coşkudan görüyorum ki üzerimizde oynanan oyunlara aramızda sokulmak istenen fitnelere rağmen cesaretle dik durdunuz. Al bayrağımızı gururla yükselttiniz. Şehitlere yüreklice sahip çıktınız. Kardeşliği inançla savundunuz hainlere dersini çekilmeden verdiniz. Teröristlere haddini bildirdiniz. ilgi nedir tanımadınız. Evet. Ben de varım ve buradayım dediniz. Evet. Yıkılmadan ve ayaktayım diyerek yeni kapıya koştunuz. Yeni bir girilişin hücresini verdiniz. Bahtiyarım. Çünkü Türkiye'mizin şahlanışını gururla izliyorum. Mutluyum Çünkü millet burada, irade burada, inanç burada. Direkt, eğilmez baş, yenilmez milli kudret burada bu meydandadır. Türkiye tüm güzellik ve görkemiyle yeni bir sefere yeni kapıdan başlamaktadır. Türk milleti kaderine sahip çıkmaktadır. Hepinizle övünüyorum. İsmiyya, Türk milletiyle iftar ediyorum. Bismillah, Allah'a emanet. Değerli Allah kardeşlerim. Bismillah, Allah'a emanet. Biz Biz felaketimizi gözerdirdiler. 15 Temmuz'da son nefesi vermemizi gözlediler. Fethullah Cüceler Örgütü milletimizi denavldı. savaş uçaklarıyla saldırdı. Helikopterler tepemizde uçuştu. Bombalar, kurşunlar üzerimize yağdı. 15 Mayıs 1919'da İzmir işgal edilmişti. İstanbul 16 Mart 1920'de işgale uğramıştı. Biliniz ki 15 Temmuz yeni bir istila denemesi, yeni bir kıyım ve yıkım hamlesiydi. Mondoros'ta çerçevesi çizilip serde dayatılan imha planları. 15 Temmuz'da yeniden gün yüzüne çıkarıldı. Su uyur, düşman uyumaz sözü bir kez daha anlam ve karşılığını buldu. Zalimler, hainler, emperyalizmin maşaları bu defa tüm askeri kılına girdiler. Milletin silahını yine millete çevirdiler. Milletin imkanlarını kullanarak yine millete öldürücü darbe vurmak istediler. Alim ve hoca görüntülü bir terörist, sığındı Pensilvanya'dan getirdiği beddua seanslarıyla, devlet söylemleriyle, öfke nöbetleriyle, cinayet örgütüne Türkiye'ye vur emri verdi. İlbise ruhunu satan bu vaiz, Müslüman görünümlü boy boyvada vatan vatanlıkla ihanetle Türk ve Türkiye düşmanlığıyla doğa çıktı fitne ve münafıkla rekor kırdı. Açlı emellerinin taşıyıcılığını yapan FETÖ Türkiye'nin kalbine nişan aldı. Tarihi şark planının hissederleri FETÖ'yü Türk milletine saldırttı. Türk vatanını çekemeyen, üzerine çöreklenmek isteyen, milletimizin varlığından rahatsız olan, ne kadar kanı bozuk olan çevre varsa, FETÖ'nün sırtını sıvazladı. Yerine silah tutuşturdu. 15 Temmuz FETÖ darbe teşebbüsü 627 yıl önce Kosova'da mağlup olanların yeni bir kalkışmasıdır. 620 yıl önce Nibodlu'da ezilenlerin tekrardan başını kaldırmasıdır. 572 yıl önce Varna'da, 563 yıl önce İstanbul'da, 490 yıl önce Maaş'ta döktükleri kanda kovduklarını sandıklarımızın yeniden karşı harekatıdır. 15 Temmuz'da Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni emniyet istihbarat kuruluşlarını bombalayıp sivil ve masum vatandaşlarımızı hak edenler de 101 yıl önce Çanakkale kıyılarında gelip üzerimize ateş saçanlar aynı karanlık yolun yolcusudur bu Müslüman Türk'ün canıyla beslenen, hayat ve varlık haklarını çiğnemekle görevlendirilen yaratılmışların en aşağısı, en alçağıdır. Ama unuttukları, ihmal ettikleri Türk milletinin asaleti ve gücüdür. 15 Temmuz'da tankın önüne milli vicdan dikildi. 15 Temmuz'da mütecaviz ve melun girişime millet dur dedi. Demokrasinin namusunu, cumhuriyetinin şeref ve kazanımlarını sizler korudunuz. Milli sipere sizler yaptınız. Helal süt içmiş hangi vatan evladı 15 Temmuz akşamındaki böyle bir tablo karşısında suskun kalabilirdi kim milletimize biçilmek isteyen bu kefeni kader diye kabul edebilirdi. Hangi millet ve vatan sevdalısı kardeşim olanları hazmedebilirdi. Tanı ağarmayan zifiri geceye mahkum etmek istediler. itiraz ettiniz. İradenizi çalmak istediler. Reddettiniz. Yeri geldi. Tankın önüne yattınız. Yeni geldi kurşunların üzerine tıpkı gül bahçesine girercesine yürüdünüz. Ateşe, kine, ifaka kafa tuttunuz. İhanete bu aziz vatanı dar ettiniz. Çünkü siz Türk milletisiniz. Çünkü siz Türk'siniz, Türkiye'siniz. Sizler büyük bir ecdadın Bazen bir tarihin mirasçılarsınız. Demirlemiş düşman gemilerini parmağıyla işaret eden Turgut Reis, Pre Preveze'de haçlı de donanmasını deviren Barbaros aynen sizin gibiydi. Müslüman Türk'ü Avrupa'ya taşımaya yemin ederek canlarını hakka emanet etmiş Akıncı Beyleri sizler gibi inanç doluydu bağrına saplanan oklara rağmen suyla surlara bayrak diken şehit sancaklarlar da sizin gibi şanlıydı. İzmir'in işgaline hayır deyip silahına sarılan Hasan Tahsin'le Ankara'da özel kuvvetler komutanlığına hainlere tek başına dilenen ve ardından şehit düşen Asubay Ömer Halis Demir aynı kahramanlık destanını zamanlarda yaşayan neferlerdir. Şehit özel hareketli polislerimiz arasında bulunan Demet Sezen, Gülşah Güler ve iki çocuk annesi Sevda Güngör. 96 yıl önce düşman karargahının 10 adım önünde şehit düşen Tayyar Rahmiye, Rahmiye Hanım kadar cesaret ve korkusuzdur. Ankara Gölbaşı Özel Hareket Daire Başkanlığı'na F-16 uçaklarıyla saldırıp 51 evladımızı şehit eden hainler, onların destekçileri, yardım ve yataklık yapan işbirlikçileri asla Türk milletini pes ettiremezler, sırtını yere getiremezler. Türk milleti Küresel mahfillerde yazılan senaryoların farkındadır. Doz görünümlü düşmanları, Müslüman kişisel müşrikleri aliyasılayanler, merhamet istismarı yapıp, sonra da terörizmin sofrasına hizmet yapan takiye ustası hainleri tanımaktadır. Bu vatan üç beş teröristin keyif ve sözde vaazlarıyla düşmeyecektir. Zira bu vatan toprak kara bağrında sıra dağlar gibi duranlarındır. Bayrakları bayrak yapan üstündeki kandır. Toprak eğer uğrunda lan varsa vatandır. Benzerine yaşadığımız topraklar vatandır. Dikekin tertemiz şehit kanıyla yorulmuş karılmış ve karışmıştır. 15 Temmuz'da şehit olan 239 kardeşimizin sırf sıcak kanı toprakla buluşmuş. Anadolu'nun ebedi Türk Gündoğdu'nun bölünmeyeceğimizi, parçalanmayacağımızı hakikaten tescillemiştik. FETÖ ve ihanet yoldaşı PKK, işi, PYD ve YPG'nin şehit ettiği tüm kardeşlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Amin. 15 Temmuz terörist saldırısında yaralanan vatandaşlarımıza şifalar temenni ediyorum. Amin. Diyorum ki şehitler ölmez, vatan ölmez. Aziz vatandaşlarım, bugün düzenlenen demokrasi ve şehitler mitingiyle Türkiye tek yürek olduğunu göstermiştir ayrımız, gayrımız yoktur. Müştereklerimiz farklılıklarımızdan daha çoktur. Ecdadımızın hayır duaları, şehitlerimizin hatıra ve vasiyetleri hepimizin namusuna emanettir. Birliğimizi kıskançlıkla kararlı bir şekilde korumalıyız. Kutuplaşma ve cepheleşmeleri bıçak gibi kesmeliyiz. Şehitlerimizin ruhları, şehit analarının gözyaşları, yetimlerin yürek yaraları, nesillerin gelecek ümitleri bizimledir, yanımızdadır ve aramızdadır. Sizler darbe heveslerini teröristlerin kursaklarında bıraktınız. Devlete ve millete peydar okuyan sürü müşteri elinizin tersiyle ittiğiniz... Bu nedenle 15 Temmuz bir milat, bir dönüm noktasıdır. Nerede olursanız olunuz. İşler Güneyden, işler Kuzeyden, işler Doğudan, işler Batıdan. Kim olursanız olunuz, Ülkemin neresinde doğarsanız doğunuz, kökünüz, kökeniniz, nesliniz ne olursa olsun vatanım, bayrağım Milletim, demokrasinin, şehitlerin, kardeşliğin ve mukaddesatın demek için yeni kapıyı doldurdunuz. <laughs> Bunu devam ettiği hiçbir hain bize yanaşamayacaktır. Milli <laughs> birlik ve kardeşliğimiz sağlam kaldı. Hatta sürekli takip edildiği sürece hiçbir çıldırmış, hiçbir hayasız ve vicdansız Türkiye'ye saldırmayı aklından bilene geçiremeyecektir. Yeni bir sayfa açalım. Milli bir uzlaşmayla bu hukukun üstünlüğünü gözeterek insan hak özgürlüklerini muhafaza ederek geleceğin haritasını çizelim. Türkiye'nin tarihsel haklarını lekelemeye güret edenleri şaşkına çevirelim. Bu arada Türk askeri Top yüküm ve suçlu görülmemelidir. Ordu millet dayanışması canlandırılmalı, Mehmetçik gözden ve gönülden çıkarılmamalıdır. Bu sisli ve telebüklü ortamda mazlum vatandaşlarımız ve kamu görevleri mağdur edilmemelidir. Suçsuzun suçludan ayrılacak adalet şuuru eksiksiz ve faal olmalıdır. Yeni manda özlemlerine geçit vermeyelim. Bu milleti himayesi altına almaya kalkışan vesayet odaklara şans tanımayalım. Bizanslı Diyojen'in nesli fırsat kollamaktadır ve 15 Temmuz bunun ispatıdır. Tek yurların faizlerini devretledik. De İstanbul'u kaybeden Konstantin'in torunları iştahla dağılmamızı beklemektedir. Merkuzonlu Kara Mustafa Başa karşısında kabuslar gören Viyana, Boğaz'ın sularına gömülmüş kraliyet donanması, Anadolu'dan defolup giden yedi düvel tarihsel hesabı görmek için sabırsızdır. Nene Hatun, Aziziye kapyalarından sökülüp atılan Ermeni çeteleri karşısında nasıl devletmişse bizler de Türkiye karşı cepheye böyle hareket etmeliyiz. Anımız birdir, adımız birdir, biz Türk milletiyiz. 7 bölge, 4 mevsim, 81 vilayetle Türkiye'yiz. Kültür ve medeniyet beşiği bu topraklarda yeni bir fetret devrine izin veremeyiz, vermeyeceğiz. Halk kavgası değil, tarih ve tarih ortaklığıyla istikbale yürümeli, istikbalimizi müdafaa etmeliyiz. Tükenmemiş düşmanlıkların hedefindeyiz. Unutulmamış yenilgilerin karşı mevziğindeyiz. Bugün yaşadıklarımızın kökü geçmişte derinlerdedir. Türklüğe karşı bin yıldır sinmiş husumet saklandığı yerden yeniden doğrulmuştur. Bu tam bir hesaplaşmadır. Biz hasbi olursak biz kesrete güç çevirip vahdet denizine hep birlikte açılırsak bizi kimse yenemez, bize kimse boyun eğdiremez. Bin yılın kaynaştırdığı Türk milleti oyunları boşa çıkaracaktır. Bunun şartı kısır ve sanal çekişmelerle son verilmesidir. Tuzaklar tümden bozulacaktır. Millet yeniden yetmişe yeniden doğacak tereddüt ve tehditlerin perdesini yırtıp açacaktır. Tarih boyunca yurduna alçaklar uğratmamak uğruna göğüslerini siper eden ecdadımızın bizlerden beklentisi budur. Dikkat ediniz şehadet deyince, gazilik deyince, halk bayrağı görünce, istiklal marşını duyunca, gözleri hasretle yaşarmayan, göğüsleri bulutla kabarmayan, yürekleri koşuyla çarpmayan, vicdanları çitremeyenle paylaşacak ekmeğimiz olmayacaktır. Onları iyi belleyiniz. Onlar asla ve asla bizden değildir. Onlar kuzu postuna bürünmüş kripto canavarlarıdır. Vatan sahipsiz değildir. Millet yetim değildir. Devlet öksüz değildir. İşten ve dıştan kuşatılan Türkiye iman, sadaka ve sevda dolu bildiği kalplerle yükselecek. Yükseldikçe başı arşa değecektir. 15 Temmuz'da yaptınız. Bundan sonra da çemberi yaracak ve ülkeyi kurtaracak olan gene sizlersiniz. Başarmaktan başka çaremiz yoktur. Bağımsız yaşamaktan başka seçeneğimiz yoktur. Devleti kanser gibi sararak yok oluşumuzu projelendiren FETÖ ve tasfiye ve etmekten başka yol bulunmamaktadır tuzaklarla dolu engelleri aklımızla, ferasetimizle, faziletle, bereketlenmiş kalplerimizle birer birer aşır mutlaka Türkiye'yi sonsuz sonsuzluğun ufuk çizgisine taşıyacağız. Muhtaç olduğumuz kudret, inanç, cesaret ve müjde istiklal marşımızın satırlarında vardır. Korkma diye başlıyor istiklal marşımız. Korkma! Korkma varsın, ihanet karanlık sokaklarda bol kessin. Korkma, yine bütün dünya karşımıza geçsin. Korkma, çözmez bu şabaklarda yüze kalsınca, yurdumun üstünde destek en son olacak. Kutluları terör örgütüyle birlikte küresel güçlerin tetikçiliğini yapan diğer cinayet ve ihanet çetelerinin kökünü hep birlikte kurmak zorundayız. Aksi halde yarın mahkemeyi kübrada bunun hesabını veremeyiz. Bize vatan bırakan şehitlerimizin yüzüne bakamayız. Hala terörist başı güveni ülkemize vermemek için bin dereden su getiren Amerika Birleşik Devletleri'ne 15 Temmuz'u Vatikan kafasına adetleri kollayan ya açık tavır göstermeyen tüm ülkelere karşı Türkiye'nin büyüklüğünü gösterelim. Bir olalım, dili olalım. Türkiye Cumhuriyeti var olacaktır. Terminatsız dersiniz. Egemenlik kayıtsız, şartsız milletin olacaktır. Güvence yine sizlersiniz. Diyorum ki bir gün kadarmış bu olsun. Rabbim aziz milletiminden razı olsun. Biliniz ki inanıyorsanız üstünsünüz. Zaferi kazanacak olan da sizlersiniz. Bugün değeri çok daha yaklaşılan bir mücadelenin kahramanı ve devletimizin kurucusu olan Mustafa Kemal Atatürk ile silah ve arkadaşlarının aziz hatırasını bir kez daha saygı ve şükran kumlarımla selamlıyorum. Bu vesileyle tarih boyunca Türklüğü yaşatma uğruna hayatlarını feda eden kahraman ecdadımızı bugün teröristlerle mücadele ederken şehit düşen kahraman güvenlik güçlerimizi aziz vatandaşlarımızı ve gazilerimizi rahmet ve minnet duygularımla yad ediyorum. 15 Temmuz'dan beri 22 gündür tutulan demokrasi nöbetinin ve bugünkü mitingimizin hayırlı olmasını niyaz ediyor. Emeği ve katkısı geçen herkese şükranlarımı sunuyorum. Şu anda Türkiye'nin birçok meydanında bizleri izleyen vatandaşlarıma son kalbi duygularımı iletiyorum. Sözlerime son verirken hepinizi en derin sevgi ve saygılarla selamlıyorum. Her birinizi Allah'a emanet ediyorum. Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Doktor Sayın Devlet Bahçeli'ye konuşmalarından dolayı teşekkürlerimizi sunuyoruz.